Şimdi sevgili dostlar, şöyle bir tabir de bazıları kullanıyor. Bazı dini gruplarda bu tabiri de kullanabiliyorlar. Allah'a ulaşmak tabiri tabi geçebiliyor. Allah'a ulaşmak tabiri aslında doğru bir tabir değil. Neden? Doğru tabir Allah'a kavuşmaktır. Şimdi Allah'a ulaşmak dediğiniz zaman kişinin bir yere yolculuk yapması, kişinin bir yerden bir yere gitmesi gerekiyor. Bir insanın Allah Teala'nın zatına ne ruhu gidip Allah'ın zatına ulaşabilir, o Allah'ın zatına yok olabilir veya Allah'ın zatına kavuşabilir veya bir insanın nefsi veya başka bir şey Allah'ın zatına gidemez sevgili kardeşlerimiz. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de de zaten Hac suresinde belirttiği gibi Allah'a diyor sizin, Rabbimiz buyuruyor ki Estağfurullah Bismillah, sizin kestiğiniz kurbanların etleri, kanları Allah'a ulaşmaz. Sizin sadece Allah'a takvanız ulaşır diyor Rabbimiz. Yani sizin dereceleriniz Allah'a ulaşır. Sizin bir insanın takvasından ve onun daha üst derecesinden başka Rabbimizin zatına hiçbir şey ulaşamaz. Peki bunlar nereye ulaşırlar, nereye giderler? Rabbimizin indine giderler. Bunlar kimdir gidenler? O velilerin ruhları gider sevgili kardeşlerimiz. Doğru tabir Allah'a kavuşmaktır. Çünkü bir insan kalbine yolculuk yapmaktadır. Yani bir gök katlarını aşarak bir yolculuktan ziyade bu tabir doğru değil. Bir insanın yaptığı yolculuk sevgili kardeşlerimiz kalbinedir. Hatta Hacı Bektaş Veli'nin çok güzel bir sözü vardır konuyla alakalı. Hararet diyor nardadır, sacda değil. Keramet baştadır, tacda değil. Her ne arar isen kendinde ara, Kudüs'te, Mekke'de, hacda değil demiş Büyük Veli. Neden bu demiş sevgili kardeşlerimiz? Yani Allah Teala senin kalbine dilerse tecelli eder. Rabbini orada bulabilirsin diyor. Yani sen Mekke'de Allah'ı bulamazsın veya Kudüs'te veya dünyanın herhangi bir yerinde Allah'ı bulamazsın. Allah'a kavuşmak istiyorsan kalbinde o yolculuğu yapacaksın. O kendinde kalbine tecelli ettiği zaman o yolculuktan sonra belirli bir mesafeden sonra ancak Rabbini orada bulabilirsin diyor. Çünkü gönül çalabın tahtı, gönüle çalap baktı, iki cihan behbahtı, kim gönül yıkar ise demiş Yunus Emre Hazretleri. İşte sevgili dostlar, Allah Teala'nın tecelligahı, nazargahı kalptir, gönüldür. Allah Teala kulunda gönüle, kalbe bakar ve dilerse oraya tecelli eder sevgili kardeşlerimiz.